Erkek dediğin seni elinin tersiyle değil, avucunun içiyle kavrayacak. Bileceksin ki emin ellerdeyim. Başkası tutamaz elimi böyle. Rahat olacaksın yanında. Çok konuşmayacak. Beynini didiklemeyecek. İnce olacak. Seni senin kadar düşünecek. Erkek dediğin sen onu merak ettiğinde kendisine hesap soruluyor havalarına girmeyecek. Senin inceliğine karşı umursamaz sözler sarf etmeyecek. Erkek dediğin kadının sinirini bozmayacak, cinlerini tepesine çıkarmayacak. Sanki sen onun için varmışsın, her ne zaman istese emrine amadeymişsin, o ne yaparsa yapsın her istediğinde yanında, elinin altında olacakmışsın triplerine girmeyecek. Erkek dediğin sen ona sevgini hissettirdiğinde, sen ona kayıtsız, şartsız aşıkmışsın gibi havalarına da girmeyecek. Erkek dediğin ilgi gördüğünde ilgiyle, sevgi gördüğünde sevgiyle karşılık verecek. Erkek dediğin sen onun için kendine baktığında, sırf ona daha güzel görünmek için giyinip kuşandığında hiçbir şey olmamış gibi davranmayacak. Erkek dediğin ruhunu okşamasını bilecek, romantik olacak. Kimi gün habersizce kucağında çiçeklerle çıkıp gelecek. Özel günlerini unutmayı marifet saymayacak. Erkek dediğin kayıtsız olmayacak. Senin bütün zarafetine karşı. Gerçekten seven bir kadın sevgi ve ilgi bekler. Erkeğine verdiği aşkın karşılığında küçük bir tatlı söz, kısa bir mesaj, bir çağrı bile onu mutlu edebilir. Erkek dediğin bütün bunları cebinden para harcıyormuş gibi cimrilikle yapmayacak mesela. Erkek dediğin ben aranmayı, çok aramayı sevmem demeyecek. Erkek dediğin her şey kendi istediği gibi olsun istemeyecek. Sadece kendi canının istemesine bağlamayacak her şeyi. Erkek dediğin hissettiğiyle yaptığı şey arasında uçurum olmayacak. Erkek dediğin cesur olacak, cesur. Seni seviyorum derken korkmayacak ve başka şeylerin arkasına gizlenmeyecek. Seviyorum deyip bir sonraki perdede kaçmayacak. Özlüyorum diyorsa gelecek, kaybetmek istemiyorum diyorsa kaybetmeyecek arkadaş. Erkek dediğin aşkına sahip çıkacak.
Korkak olmaz erkek dediğin. Erkek dediğin iyi sevişecek. Koyun gibi yatmayacak. Bir an önce şu iş bitse de demeyecek. Aşksız yatmayacak yatağa ve sen bunu bileceksin. Bir baba şefkatiyle seni alnından öptüğünde bileceksin ki sevgisi geçici ve zayıf değildir. Erkek dediğin ve sevgiyle öptüğünde dudaklarından bileceksin ki öpüşün tek sebebi şehvet değildir. Erkek dediğin aldatmayacak. Aldatmak basitliktir. Seviyorum diyorsa aldatmaz erkek dediğin. Aldatıyorsa sevmiyor demektir. Erkek dediğin yakışıklı olacak, çekici olacak ama bundan çok daha, çok öte bir şey. Erkek dediğin zeki olacak. Kadının küçük yalanlarına, bahanelerine inanmayacağını, kendisini kendi gibi tanıdığını bilecek. Kadının zekasını küçümsemeyecek kadar zeki olacak. Zeki olacak, seni bir hamur gibi karmasını bilecek. O hamura kendisini katmasını da. Erkek dediğin değerlerini bir anlık hevesler uğruna satmayacak. Namussuzluğunu, ahlaksızlığını ancak ve ancak seninle yataktayken kullanacak. Yan gözle hatun kesmeyecek, üstüne sevgili edinmeyecek. Erkek dediğin önce sevecek. Kendini sevmeyen erkekten kimseye hayır gelmez. Bir bakarsın ki yıllar sonra bu adamla ulan ne yatağa giriyorsun ne toprağa. Koluna girip gezmesini bileceksin, gururla koynunu alıp sevişmesini de. Erkek dediğin babalığını da bilecek. Ana babaya hürmet etmeyi, kadir kıymet bilmeyi, vefakarlığı, fedakarlığı. Erkek dediğin seni koruyacak, kuşatacak. O nerede olsun seni koruyacağını bileceksin. Pısırık olmayacak erkek dediğin. Erkek dediğin erkek olacak güzelim. Seni sadece sen olduğun için sevecek. Parayla, pulla, kariyerle, güçle, kimin ne dediğiyle hareket etmeyecek. Hem sevgilin, hem arkadaşın olacak, hem dostun, hem baban, hem çocuğun olacak. Huzurla bağrına basacaksın.